Gözümün nurları gelmiş. 3 videoda ünitenizi bitirdim. Değil mi? Şimdi sıra geldi arkadaşlar. Birinci ünitenin edebiyat konuları bitti. Ama tüm ünitelerde kullanılan yazım ve noktalama var. Şimdi yazım kurallarının bir bölümünü bu ünitenin içerisinde, bir bölümünü ikinci ünitenin içerisinde anlatacağım. Hadi bakalım. Cümleler büyük harfle başlar. Çok güzel. Herkes bu kitap okuyor. Büyük harfle başlamış. Cümlede başkasından alınan, tırnak için alınan cümleler de büyük harfle başlar. Her zaman benden kaçıyorsun dedi. Tırnak için alınmış cümle büyük harfle başladı. Şimdi iyi dinle. Beni iyi dinle. Bir cümle tırnak içindeyse büyük yazılır. Bak. Seni çok sevdim. Aferin sana. Bir cümle parantez içindeyse yine büyük harfle. Ama işareti de orada kalır, unutmayın. İşaret de tırnak ve parantez içinde. Ama bir cümle iki kısa çizgi arasındaysa Ali. Belki bilirsiniz. Ara sözse. Dün geldi. Ya da iki virgül arasındaysa gördüğünüz gibi küçük yazılır. Bunu bir kafanıza alın. Geldik şimdi buraya. Elimde benim bir iki noktam var. Tamam. İki noktadan sonra cümle yazılırsa büyük harfle başlar. İki noktadan sonra özel isim yazılırsa büyük harfle başlar. İki noktadan sonra ben cins isimli örnekler yazarsam küçük harfle başlar. Anlaşıldı mı? Evet. Dikkat et. Arkadaşım dikkat et. Şimdi ben bir iki nokta kullanıyorum size. Tamam mı? Bak iki nokta. Sana şunları aldı. İki nokta. Ekmek, domates. Bunlar örnek ve cins. O zaman küçük harf. Bak iki kişiyi örnek aldım. İki kişiyi örnek aldım. Atatürk ve Gökalp. Atatürk'ün A'sını büyük yazdım. Çünkü Atatürk'ün A'sı özel isim. Güzel. Sana şöyle seslendi. Şöyle seslendi. İki nokta. Buraya gel. Cümle olduğu için büyük harf. Tamam mı? Dizeler büyük harfle başlar şiir yazılırken. Evet. Şimdi bakın. Burada da bir şey göreceğiz. Bir önce söylediğim şey.
İki kısa çizgi şöyle vurgulayıcıyla bak. Hatta vurgulayıcıyı saralalım görünsün. İki kısa çizgi arasında yazılan açıklama cümleleri büyük harfle başlamaz. Biraz önceki gibi aynen. Bak iki kısa çizgi arasında belki bilirsiniz küçük harfle başladı. Belki siz de bilirsiniz. Evet, güzel. Şunu hatırlayın. İki noktadan sonra yazılan cümle eğer özel isimse büyük harfle başlar. A cümle ise büyük harfle başlar ama cins isimse küçük harfle başlar. Size şunları getirmiş. İki nokta küçük harfle başladı. Nüfus cüzdanı özel isim değil. İki kişi örnek aldım Mustafa Kemal Atatürk derken. Özel isim büyük harfle başladı. Güneş, dünya, ay sözcükleri gezegen adı olarak kullanıldığında büyük. Güneş durması izleyeceğim büyük özel isim. Evimiz güneş almıyor cinsim çünkü buradaki güneş nedir arkadaşlar? Burada kullanılan güneşten kasıt şudur. Işıktır. Rakamdan sonra gelen sözcük özel isim değilse 2025 yılı derken küçük harfle başlar. Evet. Tırnak içine alınan cümle büyük harfle başlar demiştim. Tamam mı? Ama arkadaşlar tırnak içine alınan cümle büyük harfle başlar. Sonunda da işaretini koyar. Tamam. Geldik. Özel isimler büyük harfle başlar. Kişi adı ve soyadları. Talat Tekin adı soyadı. Resul Gündoğar. Büyük. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvan saygı sözleri. Bak Mustafa Kemal Atatürk önce gelmiş. Büyük. Erol. Bak kaymakam önce gelmiş. Arka gelen saygı sözcüğü de büyük yazılır. Kara Kemal ünvan büyük. Recai Bey büyük. Hayriye Hanım büyük. Server Bedi onun takma adıdır Peyami Safa'nın büyük. Şimdi bak akrabalık adları küçük yazılır tamam mı? Amca teyze gibi. Akşam Ali amcamı aradı. Bak bu da ipucu. Amcam, amcan diye iyilik kullanılır büyük. Ama bunlar artık lakap olmuşsa büyük yazılır. Bak Baba Gündüz baban değil ki. Dayı Kemal dayın değil ki. Hala Sultan halan değil ki. Nene Hatun hatunun mu nenen mi? Gül Baba baban değil. Susuz dede deden değil. O yüzden büyük yazılır. Tamam mı? Şimdi her yerde hayatımızı kurtaracak bir örnek. Ben bunu her zaman vali örneği derim. Şimdi ben arkadaşlar vali örneğini bir sonraki sayfada vereceğim. Ama ondan önce akrabalıkları hatırlayın. Veli dayımı aradım derken akrabalık nasıl yazıldı? Küçük. Doğru mu? Pakize teyzem derken küçük. Ama bunlar ünvan olursa nasıl yazılıyordu? Büyük. Teyzem teyzen şeklinde kullanılıyor. Ama ben buradan ziyade vali örneğini çok iyi bilmenizi istiyorum. Bakın. Şimdi bir sözcük. İyi dinleyin. Bir sözcük.
Eğer ki kullanacağım bir sözcük özel bir isim yerine kullanılırsa büyük yazılır. Mesela vali örneği dedim ya ben. Her zaman aklınızda kalacak. Biraz sonra da gelecek. Ben büyüyünce vali olacağım dersem vali küçük yazılır. Akşam vali bize geldi dersem atıyorum sultan doğru. Özel bir kişinin yerine kullanıldığı için büyük yazılır. Her zaman bu geçerli olacak. Aynen vali örneği geldi. Akşam gün boyu valiyi bekledi. Özel bir kişinin yerine kullanmış büyük. Ama ben büyüyünce vali olacağım. Küçük. Kendisi bekleyenleri gören Cumhurbaşkanı hemen o tarafa doğru yürüdü. Cumhurbaşkanı C büyük çünkü özel bir kişinin yerine kullanmış. Şimdi ben arkadaşlar saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam mevki adları büyük. Bak Sayın Cumhurbaşkanı büyük. Mektuplarda ve resmi yazışmalarda hitaplar büyük. Bak sevgili dostum büyük. Arkasında da virgül kullanırım, devam eder. Hayvan da olsa özel bir isim var. Hayvanlara verilen adlarda gördüğünüz gibi büyük yazılır. Millet boy oymak adları, millet adları. Türk, Fransız büyük. Boy adları Kırgız, Türkmen büyük. Sarı keçili, kara keçili oymak adları da büyük yazılır. Dil lehçe adları büyük. Türkçe, Fransızca değil. Urduca değil. Çuvaşça, lehçe. Bunlar da büyük yazılır. Devlet adları büyük yazılır. Türkiye Cumhuriyeti, İngiltere, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Azerbaycan. Din ve mezhepler büyük, mensupları da büyük. Bak Müslümanlık büyük, mensubu Müslüman büyük. Hristiyanlık büyük, mensubu Hristiyan büyük. Musevilik büyük, mensubu Musevi büyük. Budizm büyük, mensubu Budist büyük. Hanifi büyük, Katolik büyük. Din ve mezhep adları büyük. Din ve mitolojiyle ilgili adlar büyük yazılır. Tanrı, Allah, İlah, Cebrail, Zeus, Kibele büyük yazılır. Mesela sen diyorsun ki ben Allah'a inanıyorum. Allah'a inanıyorum derken Allah'ı ben büyük yazarım. Tamam mı? Ama bu kendi anlamın dışında kullanılırsa. O zaman kaçakçılığın Allah'ı dersem inandığım yüce varlık anlamında değil ki. Bir sürü var. Tek varlık anlamında değil. Kaçakçının en büyüğü anlamında küçük yazılır. Ya da eski Yunan tanrıları dersem bir tane değil ki. Tanrı'ya inanıyorumdaki tanrı gibi değil ki zibil gibi var. O zaman ben bunu küçük yazarım. Çünkü kendi anlamı dışında. Gezegen yıldız adları Dünya, Satürn, Neptün, Mars bunlar büyük yazılır. Mesela Dünya. Ay dünyanın uydusudur derken büyük, seni dünyalar kadar sevdim dersen küçük. Güneşte uzmanlar patlamalar olacağını söyledi dersen büyük. 5. kattaki evimiz güneş almıyor, ışık anlamında kullanılırsa küçük yazılır. Şimdi bana bakın. Doğu, batı, kuzey, güney gibi sözcükler. İyi dinleyin. Özel ismin başına gelirse. Mesela Kuzey Anadolu.
O zaman büyük yazılır, yerin adı olur. Ama özel ismin arkasına gelirse Anadolu'nun kuzeyi ya da batısı dediğim zaman nasıl yazılır? Küçük yazılır. Bak, Karadeniz'in batısı, Konya'nın doğusu. Hop, ben bunu Karadeniz'in batına getireceğim, başına getireceğim. Doğu Karadeniz derken D nasıl yazılır? Büyük yazılır. Ne kadar kolaydır. Aman diyeyim, buna dikkat edin. Bir sıkıntı yaşamayalım. Doğu ve batı sözcükleri medeniyet anlamında kullanılırsa büyük yazılır. Biz de Batılılar gibi düşünebiliriz. Avrupa'nın yerine kullanılmış. Ya da doğulu alimler dersen İslam dünyasının yerine kullanılır. O zaman büyük yazılır, vali örneğinde olduğu gibi. Tamam. Şimdi gel. Ben bunları bir tabloda size güzel bir şekilde vermek istiyorum. Şimdi bana bakın. Bu tablo bizim her şeyimiz olsun. Bu tablo sana çok soru çözdürecek. Bak. Şimdi hep beraber bakın. Ben şimdi bunu yazacağım ve beraber bunu başarılı bir şekilde irdeleyeceğiz. Şimdi coğrafi yer adları. Dağ, ova, deniz, göl, akarsu, geçit, aklına gelen neyse. Bu coğrafi yer adlarının her birini büyük yazar. İpucunu en son vereceğim. Ağrı'da A büyük, D büyük. Konya Ovası K büyük, O büyük. Ege Denizi E büyük, D büyük. İstanbul Boğazı her neyse. Coğrafi yer adlarının her birini büyük yazar. Ama şimdi bana bakın. İl, ilçe, köy, kasaba, belde ve semt adları. Kendisini büyük yazar. Buyur. Konya büyük. Ilgın bir ilçe büyük. Büyük oba bir köy büyük. Balkı bir kasaba büyük. Ya da Andır bir belde büyük. Yeni mahalle bir semt büyük. Tamam. Ama arkasına gelen ili, ilçesi, köyü, kasabası, beldesi ve semti küçük yazılır. Çünkü ben size bir ipucu vereceğim. Tabela kuralı. Şimdi Ağrı Dağı'na gittiğiniz zaman tabelada Ağrı yazmaz, il olur. Ağrı Dağı yazar. O zaman büyük. Tabelada her biri büyük. Ama siz Konya'ya girerken tabelada Konya ili yazmaz, sadece Konya yazar. Demek ki tabelalardakiler büyük diye kodla kafanda. Şimdi ya devam ediyorum bakın. Hop, mahalle.
Meydan, bulvar, cadde ve sokak adlarının her birini büyük yazar. Mesela Fatih. Fatih Büyük Mahallesi küçük değil. Fatih Mahallesi. Hepsi büyük. Çünkü tabelada Fatih Mahallesi yazar. Ya da Ziya Gökalp Meydanı. Tabelada Ziya Gökalp yazmaz, o bir kişinin adıdır. Ziya Gökalp Meydanı yazar. Bak. Ya da bulvar. Gaspıralı yazmaz. İsmail Gaspıralı yazmaz. İsmail Gaspıralı bulvarı yazar. Tabelada yazan. Cadde. Nevzat İspir Caddesi. Her biri büyük. Ya da sokak. Huzur Sokağı. Her biri büyük. Sadece küçük yazılan kıta vardır coğrafi yerlerde. Asya'nın A'sı büyük, Avrupa'nın A'sı büyük ama kıtası yazarken K küçüktür. Bak ne kadar kolay değil mi? Aklınıza bu şekilde alacağız. Unutma, burada da aynen dedim. Coğrafi yer adları. Ege Denizi her birisi büyük. Tuna Nehri, Van Gölü, Zigana Geçidi, Ağrı Dağı, Dicle Irmağı, Süveyş Kanalı, Obruk Platosu sadece kıta küçük. Avrupa büyük ama kıtası küçük. Tabela kuralıyla kodla. İlçe B'deki kasaba. Bak Konya büyük, ili küçük. Selçuklu büyük, ilçesi küçük. Kırık büyük, köy küçük. Alaca büyük, beldesi küçük. Ama mahalle, meydan, bulvar, cadde, sokak hepsi büyük. Atatürk Mahallesi, Anadolu Meydanı, Cumhuriyet Bulvarı, Dönence Sokağı. Bu şekilde rahatlıkla olayı çözeriz. Evet. Şimdi tarihçinin sınıfta söylediği ders anlatırken. Bak saray, köşk, han, kale, köprü hepsi büyük. Topkapı Sarayı, Horozlu Han, Bilge Kağan Anıt. Ya da Mostar Köprüsü. Bak M büyük, köprüsü derken K de büyük. Vali örneğini hatırladınız mı? Mesela ben büyüyünce vali olacağım dersem küçük, akşam vali beni aradı dersem nasıl yazılıyor? Büyük yazılıyor. Değil mi? Aynı mantık. Şimdi bana bakın. Boğaz'dan geçtim. Boğaz'da yemek var. İstanbul Boğazı'nı kastettiği için büyük. Özel bir yeri kasteden büyük. Kurum, kuruluş, kurulların her birisi büyük yazılır. Türk Tarih Kurumu. Ama bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Türk Tarih Kurumu'na ya da Konya Meram Anadolu Lisesi. Konya Meram Anadolu Lisesi'ni kesmeyle ayrılmaz. Kesmeyle ayrılan kurum kuruluş adlarından sadece bir istisna vardır. O da Avrupa Birliği'dir. Avrupa Birliği'ne derken bu ayrılır. Bunun dışındakiler ayrılmaz. Evet. Kanun, tüzük, yönetmelik adları büyük yazılır. Ticaret Kanunu, Sağlık Bakanlığı tüzüğü gibi. Değil mi? Kurum, kuruluş, kurul adları büyük yazılır. Vali örneğinde olduğu gibi. Özel bir yeri kastederse yine büyük. Bak Necati Bey Eğitim Fakültesi bu yıl şenlikler düzenleyecek. Şimdi devam ediyor. Demek ki Fakülte çok para kazanacak. Fakültenin F'si büyük. Neden büyük? Çünkü özel bir yeri kastettiği için. Kitap adları, dergi adları, sanat eseri adları büyük. Mesela Handan, roman adı büyük. 35 yaş, şiir adı büyük. Milliyet, gazete adı büyük. Ağlayan Kızlar, tablo adı büyük. Bunlar büyük yazılır. Ama arkasına gelen Handan büyük, romanı küçük. 35 yaş büyük, şiiri küçük. Milliyet büyük, gazetesi küçük. Ağlayan Kızlar büyük, tablosu küçük. Sadece her biri büyük yazılan resmi gazete vardır. Resmi gazetenin adı resmi değil, resmi gazetedir. O yüzden her biri hangi harfle yazılır? Büyük harfle yazılır. Evet, bak aynen. Handan büyük, romanı küçük, Hürriyet büyük, gazetesi küçük. Sadece büyük yazılan resmi gazete vardır bilinen. Türk Dili büyük, dergisi küçük. Kitap, makale gibi adlarda geçen neler vardır? Bağlaçlar ve edatlar vardır. Bu bağlaçlar ve edatların tek başlarına anlamı yoktur. O yüzden bunlar büyük yazılmaz, küçük. Bak, Leyla ile Mecnun derken iyi küçüktür. Ya devlet başı ya kuzgun neşe, bu satır başı olduğu için büyük eser adları büyük yazılır ya küçük. Vatan ya Silistre derken bu küçüktür. Ama ben bunu böyle yazarım, eyvallah. Ama kitap başlığı olduğu zaman i'nin i'sini yine büyük yazmam. O zaman şöyle yazarsın. Hepsini büyük yazarsın. Leyla ile Mecnun şeklinde hepsini gördüğünüz gibi büyük yazarsın. Evet. Ulusal resmi dini bayramlarla özel bir günü varsa büyük. Kurban Bayramı büyük, Ramazan Bayramı büyük. Hadi. Öğretmenler Günü. ÖG büyük. Çünkü 24 Kasım. Tıp Bayramı TB büyük. Çünkü 14 Mart. Sevgililer Günü SG büyük. Çünkü özel bir günü var 14 Şubat. Ama kadınların yaptığı altın günü küçük. Ne zaman? Ama pasta börek yiyeceksen o zaman yaparsın. Ya da hadi bakayım devam edelim. Kızılay haftası. KH büyük. Çünkü neden? Özel bir haftası var mıdır dersen tabii ki vardır. Kutlu doğum haftası. Özel bir kutlama zamanı varsa büyük yazılır. Kurultay, bilgi şöleni, açık oturum adları büyük. Mesela Çuvaçya'da Zamirler Çalıştayı büyüktür. Tarihi olay, çağ, dönem adları büyük yazılır. Bak özel, bak Birinci Dünya Savaşı, İnebahtı Deniz Savaşı, Lale Devri, devam edeyim mi? Tanzimat dönemi, bu da dönem adı. Çağ, ilk çağ, İÇ büyük. Orta çağ, OÇ, dur. Orta çağ, şöyle yapalım.
Orta yazdık. Şimdi Orta Çağ. O zaman bu da büyük yazılır. Özel adlardan türetilen bütün kelimeler büyük yazılır. Bak Amerikalı, Türkçülük, Balıkesirli. Niye büyük? Çünkü Balıkesir'den, Türk'ten ve Amerika özel adından türemiştir. Evet. Özel ad kendi anlamı dışında yeni bir anlam kazanmışsa büyük harfle başlamaz. Bak amper elektrik akımını bulan adam amper elektrik akımını bul dersen büyük. Ama elektrik 40 amper küçük. Allah'a inanıyorum büyük ama saf anlamında bu çocuk Allah'lık dersen küçük. Para birimleri küçük yazılır. Lira, yen, avro. Ama başına gelen millet ismi gelirse Türk büyük, lirası küçük. Japon büyük, yeni küçük. Roma büyük, sikkesi derken küçük yazılır. Anlaştık mı? Dikkat et. Bu arada avronun yazılışına dikkat ettin mi? Euro değil, avro şeklinde yazılır. Müzikte kullanılan makam tür adları tabii ki büyük harfle başlamaz. Mesela türkü dediğin zaman bir sürü türkü var. Semai dediğin zaman bir sürü semai var. Varsa dediğin zaman bir sürü varsa var. Bak, yer ve milletlerin meşhur malzemeleri var. Arap, milletin adı büyük, arkasına gelen cisim küçük. Afyon büyük, kaymağı küçük. Antep özel isim olduğu için büyük, arkasına gelen fıstığı küçük yazılır. Anlaşıldı mı? Maraş büyük yazılır, arkasına gelen dondurması derken küçük yazılır. Tamam. Tabelalar büyük. Hani okulunuzda falan var ya, müdür odasında müdür. Müdür yardımcısı MY büyük yazılır. Tamam mı? Şimdi önemli bir dava, herkes dikkatli bir şekilde baksın bana. Belli bir tarih bildiren ay ve günler büyük yazılır. Bak. 14 Mayıs 1999 Cuma günü derken Mayıs'ın M'si ile Cuma'nın C'si büyük. Çünkü belli bir tarihi bildiriyor. Şimdi yeşil alayım, anahtar kelimeyi vereceğim sana. 1'den 31'e kadar gün varsa ya da yıl varsa bunlardan en az birisi varsa büyük. Mesela adam 17 Mart'ta geldi. 17 Mart büyük. Adam 1999 Nisan'da geldi. 1999 olduğu için büyük yazılır. Ama onu Mayıs'ta ararım, M küçük. 14 Mayıs dersem büyük olur. Pazartesi günü beklemiş, küçük. Ama şöyle deseydim, 14 Nisan pazartesi deseydim, 14 verildiği için 1'den 31'e kadar gün ya da yıl verilmiş olsaydı ben onu bu şekilde karşıma alırdım. O zaman olayı 10 numara 5 yıldız bir şekilde kavradık mı? Bence kavradık. Hadi bakalım, diğer videoda da yazım kurallarına devam edeceğim. Sizleri seviyorum. Biraz özleşelim. Sonra diğer videoda 4 nala devam edelim. Görüşmek üzere. Esen kalın.